Arkadaşlar, bugün Bursa Otopazarı'ndayız. Uygun arabaları gördük. İki tane ticari araç. Evet, araç sahipleri de burada. Abi, anlatır mısın aracını?
Aracım 2016 model Ford Courier 1.6 Titanium Plus. Arabam hatasız ayarında, 3 parça lokal boyası var. Gerisi hatasız, boyasız. Yani
Olacak rakam nedir kardeşim? Güzel bir rakam söyle.
Olacak 689 yazmışım da yani 665'e kadar düşüreceğim fiyatını.
Bu yayına özel. Bu araç kimin kardeşim?
O da benim.
Anlat abi aracını.
Aracım 2015 model Peugeot Partner 1.6 dizel Allure paket, kilometresi 229 binde, 115'liktir bu aracımız. Aracımda iki parça değişen var. Sağ ön çamurlukla sağ arka kapı değişen, iki parça da lokal boyası var. Gerisi hatasız, boyasız.
Tom Alsat'a özel.
Tom Alsat'a özel 589 bin fiyat yazmışız. 560 bine kadar bırakacağız. 534 327 20 çift 0.
Evet, Bursa 3 Evlerde araçlar.
Bursa 3 evlerde aracımız.
Arkadaşlar, görüşmek üzere. Alanda satan da hayrını görsün.
Amin inşallah.